Herkese merhabalar tekrardan. Şimdi bugün günün enerjisine bakacağız. Bakalım nasıl enerjiler kuşatıyormuş bugün. Ne gibi durumlar oluşabilirmiş. Anın enerjisinde neler var? Evet, destelerden hepsinden alacağım. Siz isterseniz burayı ileri sardırabilirsiniz. Evet. Şimdi bir bakalım. Güç kartı, değnek ikilisi ve kılıç ikilisi. İki arada bir derede mi kaldınız bugün bazı şeylerde? Ee, burada çok ikilemli biri var. Ve e, bazı konularda da belki e, ego çalıştırıyor olabilirsiniz güç kartıyla. Yani e, işte bir konu hakkında böyle, böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam dediğiniz durumlar var sanki. Bunlar e, böyle çok da mantığınıza sığan bir seçenek değilmiş gibi hani e, görünüyor. Yani daha doğrusu şöyle, e, mantıklı hareket etmeye çalışıyorsunuz gibi. Kılıç ikilisinde mantığıyla hareket etmek istemek vardır. Güç kartında ego çalıştırmak vardır. Ve değnek ikilisi de durumu böyle uzaktan uzağa gözlemlemek ve hani e, bu da olur, şu da olur, hangi şeyi alıp da yürüsem yoluma der gibi e, bir durum. Yani kimileriniz iki durum arasında, kimileriniz belki iki kişi arasında kalmış olabilir. Erteleme kartı. Bu yüzden de sanki adım atmayıp durumları erteliyorsunuz gibi. Tutku kartı ve bir kimya kartı. Şimdi çekim gücünüzün fazla olduğu biri ya da birileri e, olabilir hayatınızda ve bu insana karşı olan e, adımlar erteleniyor olabilir. Ya da bu kişi size karşı atacağı adımları erteliyor olabilir ve bunun sebebi de ego çalıştırması olabilir.
Sabır kartı gelmiş. Evet, sabredip erteleyen biri var bir şeyleri. Ahenk uyum kartı gelmiş. Ve suçluluk duygusu gelmiş. Şimdi biri size karşı bir hata yaptıysa şu an suçluluk hissettiği bir dönemde ve e, size karşı yoğun bir çekim ve tutku da hissediyor. Aynı zamanda uyumlu olduğunuzu da düşünmüş aslında bu insan. Ama arada artık ne oldu bilmiyorum. Bir ego çatışması ve sabır çalıştırılan bir durum devreye girmiş. İyi şans, hayat amacı ve gerçekler. Şimdi bir kişi gerçekleri söylememiş olabilir. Bu yüzden suçluluk duygusu e, çalıştırıyor olabilir. Ya da gerçek şekilde duygularını ifade etmemiş, kendini maskelemiş olabilir mesela. Bir gerçeği saklamış sanki e, ve hani böyle e, bu yüzden de e, kendini pişman hissediyor gibi. Burada hayat amacında birazcık bir ağaç figürü olduğu için genelde aile kurmakla ya da aile olmakla alakalıdır bu kart. Uyum kartının ve tutku kartının altında da geldiğinden dolayı. Yani birazcık kadersel bir süreçten ya da kadersel bağdan da bahseder. Bir de iyi şans gelmiş. Sanki bu e, sabır çalıştırılan dönemde şeye inanıyor bu kişi ya da siz artık adım atmayı düşünüp de adım atamayan sizseniz. E, sanki diyor beklersem diyor daha iyi olacak bizim için ya da benim için diyor. Hani böyle bir inanç çalıştırıyor. Hmm, evet bakın e, sakin kal ve ruhunu dinle kartı gelmiş. Belki bu kişinin dinlenmeye ve sakinleşmeye de ihtiyacı olabilir. Ee, geçmişi yak kartı geldi. Yani bu kişi sanki adım atarsa geçmişe dair her şeyi silip sıfırdan başlamak istemekle alakalı bir adım atacak. Ya da işte siz hangisiniz o enerjideyse. Ve free yourself geldi. Kendini özgür bırak. Şimdi bazılarınız ya gel, gelen adımı kabul etmeyecek olabilir. Ee, karşı taraf pişman olsa bile. Ya da e, böyle kendini serbest bırakıp belki de e, bu konuyu düşünmek istemeyecek. Bir adım gelse de karşı taraftan adımı görmezden gelecek falan olabilirsiniz. Şuradan da bir üçlü vardı. Bunları da açalım. Kılıç Şövalyesi iletişimdir. Kılıç Prensi gene iletişim ve e, para altılısı. Şimdi burada birbirinize karşı Kılıç Şövalyesi'nde şey vardır. E, Ağır konuşmak, işte ani bir iletişim, ani bir şekilde bir şeyler söylemek falan. Şimdi günün enerjisinde böyle bir şey ol, ol, oluyorsa eğer ego çalıştırmamaya ve kötü şekilde konuşmamaya, e, öfkelenmemeye falan dikkat edin derim. E, onun dışında iletişim beklediğiniz, haber beklediğiniz konularda bir haber gelebilir. Fakat bu haber geldikten sonra sanki geçmişi yakıp yolunuza bakmanız gerekecek gibi. Yani ya bu kişiyle geçmişinizi yakıp üstüne sünger çekeceksiniz ya da tamamen kestirip atacaksınız artık. Verdiğiniz karara göre değişir. Ve para paylaşımlarının olduğu bir kart gelmiş. Şimdi e, buradaki suçluluk duygusu ve gerçeklerde eğer bu kişi sizden maddi olarak bir şey sakladıysa ya da paylaşmadıysa, tabii illa maddi olmak zorunda değil ama para altısında birbirine destek olmak vardır. Yani hem duygusal hem maddidir. Sanki bu konuda bir aydınlanma gelişmiş ve bu kişi bunun farkına varmış gibi. E, bu konuda da dengelemeler yapmak için gelecek biri olabilir. Ama tabii e, sonuç olarak herkesin kararı başka olacaktır. Evet, günün enerjileri bu şekilde çıkmış. Umarım e, fayda olmuştur. Evet, bugün egosu yüksek bir gün çıkmış. İkilemlerin bol olduğu ve e, hareket enerjisinin e, çok olmadığı ya da uzun zamandır ikilemde kalınan e, konulara dair haber de alabilirsiniz. Kılıç kartları, iletişim kartları geldiği için. Bazılarınıza belki bugün gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.